Fransa'dan 20 kişilik bir gençlik ekibi bizi ziyaret etti. Geçen sene orman yangınları çok dikkatlerini çekmiş. Bir farkındalık yaratmak istemişler, bizle birlikte olduklarını da göstermek istemişler. Biz de bu konudaki hassasiyetimiz nedeniyle geçen sene gerçekten çok zor günler geçirdik. Destek olmayı seve seve kabul ettik. Çeşitli farkındalık faaliyetleri gerçekleştirmeye çalışacaklar. Biz de destek olacağız.
2 günlük bir program. Programın birinci gününde tanışma, kaynaşma, ardından İtfaiye Daire Başkanlığımızla kısaca bilgilendirme, hızlıca bir eğitim verildi. Fransa'dan gönüllülerimiz ve Genç Antalya gönüllülerimiz ile birlikte Manavgat yangınını inceledik. Orayla alakalı ne gibi çalışmalar yapılabilir, ne gibi önlemler alınabilir gözlemlerde bulunduk. Çevre kirliliğine dikkat çekmek için Manavgat sahilimizi temizledik.
Biz Fransa'dan geliyoruz. Orman yangınları için geldik. Orman bölgelerine gidip insanlarla ne yaşadıklarını paylaşmak, onları dinlemek, daha yakından görmek için geldik. Çok çok mutlu oldum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Manavgat'ı görünce duygulandım.
Antalya çok güzel iyi bakar.
Antalya çok sevdik.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.